İki, e, birini tercih eden diğerine yok demiyor değil mi? Hadis sahih değildir demiyor.
Olur mu canım? Olur mu? Tabii ki. Tabii ki. Olmaz.
Ama delil olarak diğerini öbüründen daha kuvvetli görüyor.
Yani bizde ne vardır?
Tenkit yok tenkit.
Mezhep mezhep konusunda ne vardır? Benim mezhebim haktır, doğrudur. Diğer mezhebin de doğru olma ihtimali vardır. Yani onu ben tam doğru bilsem onu alırım zaten. Ama onun doğru olma ihtimali de vardır. Elhamdülillah böyle bir genişlik var. Fakat karışıklık yok. Allah'ım sana olsun.
Yani hocam kendi kafamıza göre hüküm vermeyeceğiz. Bir mezhebe tabi olacağız.
Ya mezhebe tabi olmamız demek bir alimi, alimin bize bu konuyu aydınlatması demek yani. Mesele budur. Yoksa bakın bunların hepsi Resulullah Efendimiz tarafından yapılmış şeyler. Şimdi ben vakıf da belki bunu tam anlayamıyorum. Ama mezhep imamları Allah razı olsun şu zayıf diyor, şu kuvvetli diyor, şu şöyle diyor, getiriyorlar koyuyorlar. Ha sen şöyle kıl kardeşim diyorlar. Elhamdülillah bana bir yol çiziyorlar. Ben de o yola göre hareket ediyorum. Çizdikleri yol da Resulullah Efendimizin çizdiği yoldan başka bir yol değildir. Olması mümkün değil.
O zaman mezhepler sonradan çıktı diyenlere inanmamamız lazım o zaman.
Evet. Ya zaten hep bir şeydir yani.
Tenkit ettikleri nokta burası yani.
İşin başından beri işin mezhep demek ayrı böyle bir klişe, bir mektep, bir ekol kabul da o bakımdan işte tarih olarak sonra veriyorsun falan ediyorsun. Resulullah Efendimiz var iken vahiy geliyordu. Başka birinin görüşüne ihtiyaç yoktu. Bir adam kafasına bir soru takılırsa varıyor, Resulullah Efendimiz'e diyordu ki ya Resulullah bu konu nedir diyordu. Resulullah Efendimiz de biliyorsa söylüyor, bilmiyorsa vahiy bekliyordu. Vahiy geldikten sonra da kimsenin konuşacak takatı kalmıyordu. Mecellede bir kural var biliyorsunuz. Mevridin nas'ta içtihada mesa yoktur. Bir konuda nas varsa, ayet veya hadis varsa o konuda içtihad edilemez. Biter o. Ne zaman ki böyle muğlak bir mesele vardır. İşte Resulullah Efendimiz gittikten sonra mesela Hazreti Ömer Efendimizin şeyini düşünün, istişare dönemini düşünün yani. Niye istişare ediyor ashabıyla? Bu işi böyle yapacağız. Ne dersiniz? Bu konuda ne dersiniz? Hatta birinde kızıyor. Allah daha iyi bilir diyorlar. Ukalalık etmem be diyor ya. Allah'ın bildiğini sizin ben biliyorum diyor. Ben sizin bildiğinizi soruyorum size diyor. <laughs> Onlar böyle şeye topluyor. Ve onlar da görüşlerini beyan ediyorlar. Ha, Abdullah bin Mesud'u düşünün mesela. Abdullah bin Mesud bir görüş beyan ediyor. Hazreti Ömer söz gelimi onu onaylıyor. Abdullah bin Mesud'un görüşünü İbrahim-i Nehai alıyor mesela. İbrahim-i Nehai'nin görüşünü İmam-ı Azam Ebu Hanife alıyor. Hep böyle tevarüsen sadece İmam-ı Azam ortaya çıkmış birisi değil. Onları doğru Resulullah'a götüren bir silsile var. Aynen tarikat silsilesinde olduğu gibi ehli ilmin de böyle bir silsilesi var.
Boş değiller yani. İmam-ı Azam Ebu Hanife gidin Hammad bin Ebi Seleme'ye sorun. İbrahim'in Nehai'ye sorun. Onları gidin efendim Abdullah bin Mesud'a sorun. Hazreti Ömer'e sorun. Onları da götürün Resulullah'a bağlayın.
Hadisin dışına çıkmamışlar yani. Silsilelerinde hadis yok.
Yani olayın İslam'ın dışına çıkmaları mümkün değil yani. Resulullah Efendimiz bu olaya nasıl baktı? Nasıl gördü? Ne dedi? Dediğinde ne anlayacağız? Geçen şeydeki durum mesela çok enteresan. Hepsi Kur'an ve sünnetten bizim adımıza hüküm çıkarıyorlar. Çok açık şey olduğu için hatırlatma babında tekrar demekte büyük fayda görüyorum yani. Şimdi teyemmüm mesela, teyemmüm nedir? Teyemmüm Allah'ımızın Kur'an-ı Kerim'de bahsettiği bir olay. Değil mi? Ayeti kim okuyacak? Teyemmüm ayetini. فَاِنْ لَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِرُؤُوسِ بِوُجُوهِكُمْ وَاَيْدِيكُمْ مِنْ.
Teyemmüm saiden tayyiben.
Teyemmüm yapacağınız zaman yüzünüzü ve ellerinizi meshedin. Ayet bu. Bunun uygulamasını kimde göreceğiz biz? Resulullah Efendimiz'de göreceğiz. Resulullah Efendimiz nasıl teyemmüm uygulamış? Mübarek ellerini vurmuş, toprağa, toprağı ileri geri çekmiş, ondan sonra da şöyle etmiş. Bunu görmüş sahabe. Şimdi peki neyin üzerine teyemmüm edeceğiz? Toprak olacak, işte toprak cinsinden olacak. Şuna edilir, buna edilir. Taşa edilir mi, edilmez mi? Taşla teyemmüm yapılır mı, yapılmaz mı?
Yapılır.
Taşta
Kiremitte yap, yapıldığına göre pişmiş.
Yani toprak olacak. Yapılır tabii.
Şimdi İmam-ı Azam Ebu Hanife diyor ki evet taşta da teyemmüm yapılır diyor. Neden? Çünkü diyor Resulullah Efendimiz elini kaldırdıktan sonra böyle vurdu diyor. Bu vurmakla toprağın tozunun bize lazım olmadığını anlıyoruz biz diyor. O bakımdan taşta da öyle bir toz söz konusu olmayacaktır. Taş da toprak cinsinden kabul edilecektir. Taşın üzerine de teyemmümü, taşın üzerinden de teyemmümümüzü yapabiliyoruz diyor. Nereden çıkardı bu hükmü? Resulullah Efendimizin bizzat uygulamasından çıkardı bakın. Anlayışa bakın. Kendi kafasından bir şey söylemiyor ki. Muhittin Arabi Hazretleri zaten öyledir. İçtihat zaten ayet ve hadisin içindedir der yani. Onlar oradan çıkarırlar bu olayı der. Kendi kafalarından bir şey söylüyor değiller. E sen kalkacaksın, bu kapıyı kapatacaksın. Efendim. Ya neyse açmayayım o bahs açmayayım. Ağzımda bir kelime var ya, getirmeyeyim onu. Hasılı vel kelam bizim sevgili kardeşlerimiz.
Duvara da oluyor değil mi hocam?
Tabi duvarda toprak işte.
Evet.
Efendim bizim bizim bu mezhep imamlarına, alime, müçtehide şiddetle ihtiyacımız var.
Yoksa işi karıştırır hocam. Karma karışık olur.
Acayip karıştırır. Acayip karıştırır.
Bunalıma gireriz yani.
Şimdi buna ihtiyacı yok diyen adamlardan var ya, bu mezhepleri şöyle bir çek, inanın bir adım atacak yerleri kalmaz.
Taş olacak.
Hocalarlar kalırlar. Kolay mı öyle ya?
Hocam teyemmüm için gerekli zaruri şart nedir?
Suyun bulunmaması.
Öyle mi?
Başka var mı?
Yara, zarar yarası olabilir.
El meşgul her şey öyledir. Yani bulup kullanamıyorsun yani. Kullanamıyorsun. O yok hükmündedir yani. Su yok kısaca.
Hastasan kalkamıyorsun, abdest alamıyorsun, yatar hastasın.
Soğuktur. Affedersin dışarıda köpek var, yırtıcı hayvan var. Çıkamıyorsun. Şurada su var ama çıkamıyorsun. Bir yerde kalıyorsun.
Şer'i bir özür olduğu zaman.
Özür
Yani buna kısaca bir suyun bulunamaması.
Kısacası o. Şer'i bir
Bulunamaması değil de şimdi adam doksan altı yaşına gelmiş. Olduğu yerde elini kolunu hareket ettiremiyor. Ancak e, toprak getiriyorlar, ona teyemmüm ediyor.
Yok hükmünde.
Su var ama evde.
Yok, yok hükmünde. O suyu kullanamıyor. Bir abdesti, abdest almak için Başka birinin yardımına da gerek yok aslında.
Yani, evet.
Yani çocuğun, eşin sana yardım edip abdest aldırtabiliyor. Ona da gerek yok. Senin gücün niye yetiyorsa o.
Evet.
Eğer onlar yaptırsa dahi, yaptırırsa sevap kazanırlar, o ayrı bir olay. Sen kalkıp da abdest alma gücüne sahip olmadığın için en yakın yerde teyemmümü alırsın, namazını kılarsın. Onlara bağlamaz İslam dini. Çocuğu buna yardım etsin, ailesi buna yardım etsin, ona bağlamaz. Kendi gücüne bağlar.
Yolculuk esnasında
Namazı kılamadım bir kabahati yok yani.
He?
Namazı kılamadım diye diye.
He, yani kılamadım diye bir kabahat yok.
Bahanesi yok. Bahanesi yok.
Şey bellidir. Ya baygın olacaksın.
Evet.
Hiç hiç kendinden geçmiş olacaksın. Ondan sonra ya ölü olacaksın, ya deli olacaksın, ya çocuk olacaksın işte ya. Başka yok işte ya.
Ya olacak.
Bugünün şartlarında hocam su bulamamak e, yani mümkün de bulunur.
Ya mümkün.
Diyelim ki dağın başında on yirmi kilometre şeyinde su yok etrafında. Arabası da var. Su bulabilmek için atıyla, arabasıyla.
Ama vakit geçecek.
Vakit, Yani her zaman mümkündür.
Vakit geçecek.
Suyu bulamamak her zaman mümkündür. Ama bugün elbette ki şartlar daha güzeldir. Çeşmeyi açıyorsun, şık geliyor su ya.
Bir mesafe var mı?
Var. Ne mesafe?
Var.
Hocam
Vakit geçmemesi.
Suya
Vakit geçmemesi var diyor. Bak hoca konuşuyor arkamda.
Hocam mesela hastane, hastanede yatan
Bir dakika. Evet.
Adam hastanede yatıyor. E, abdest alma şansı yok. Teyemmüm edecek. Bu teyemmüm edeceği toprak veya taş parçasının miktarı ne kadar olur? Mesela Ha, duvar.
Miktar. Hatta bizde derler ki, bizde derler ki ceketi, ceketini çıkar, cekette toz olurmuş önce.
duvar
Ceketin tozuna vur, teyemmüm olur derler. İş, iş bu kadar kolay yani.
Ceket.
Efendim?
Ceket.
Evet.
Bir mesela bir şu kadar bir taş veya toprak tuğla parçasına edilir değil mi?
Ya şey işte Abdülhamit'ten için öyle anlatırlar. Hiç abdestsiz yere basmamış. Yatağından kalkıp affedin tuvalete gidinceye kadar zaman için bile yastığının altından tuğlayı çıkarır, teyemmüm eder, öyle defi hacetine gidermiş yani. O büyük Sultan Abdülhamit. Kızıl İnsan.
Bize de öyle öğrettiler hocam.
Neler neler var neler.
Allah'ım ya Rabbim.
Evet efendim devam edelim arkadaşlar. Haddesena Kuteybe ibn Said ve Ebu Rabi Ez-Zehrani kâle Ebu Rabi haddesena Hammad haddesena Eyyub an Amr bin Dinar an Cabir bin Abdullah kâle kâne Muaz yusalli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-işe. Resulullah Efendimizle beraber namazı kılardı. Sümme ye'ti mescide kavmihi, kavminin mescidine gelir. Feyusalli bihim, onlara namazı kıldırırdı. Meseleyi anladık. Diyorlar ki bir de bu hadis-i şerif mensuhtur diyorlar. İslam'ın ilk zamanlarında bu vardı. Fakat daha sonra diyorlar şu Abdullah bin Ömer'in bir namaz iki günde, günde iki defa asla kılınamaz hadis-i şerifi ile bu hadis neshedildi diyorlar. Dolayısıyla bu İmam-ı Azam Ebu Hanife taraftarlarının görüşleri e, bu bakımdan bir günde iki, bir kişi iki tane yatsı namazı kılamaz. Hele hele kılmış, kıldığı namaza imamlığı hiç yapamaz. Şurayı tekrar toparlayalım arkadaşlar. Şimdi yatsı namazı farz-ı muhal siz kıldınız. Camiye vardınız, kıldınız. Evinize misafir geldi. Evinize misafir geldi. Misafir de dedi ki biz de namaz kılacağız dediler. Onlar namaz kılmadan gelmişler. İçinden birisi imam oldu söz gelimi. Sen ben namazı kıldım, benim namaz kılmama gerek yok deme. Vaktin müsaitse, işin müsaitse onlar yatsı namazının farzını kılarlarken sen de onlara uy. Senin kıldığın bu ikinci namaz ne olur? Nafile olur. Farz kılana, nafile kılanın uyması caizdir. Nafile kılana, farz kılanın uyması caiz değil.
Peki niyetine nafile değil mi niyet?
Nafile değil, niyet et dur.
Ya adam, adam bilmiyorsa onun nafile olduğunu ne yapacak?
He?
Adam farz diye niyet etti ya. İmam da nafile namaz kılacak.
Haydi vaktin niyetine niyet edeceksin.
Yani farz kılacak olan imamın nafile olduğunu bilmiyor. Ne yapacak?
İmam nafile kıldıramaz ki, cemaatte nafile kılmaz ki.
Diyor ki ben namazı kıldım, kıldırdım. Gittim ikinci kez kıldıramıyorum. E sen bana uydun, sen bilmiyorsan benim kıldı, kılmadığımı ne yapacaksın?
Sen öne geç imam olamazsın, o diyor diyorum ben.
Hayır şimdi bu dururken, bu dururken arkadan gelir, cemaat buna uyar. Bu mesela bunu şey zanneder.
Normal.
Açıktan nafile açıktan kılınır mı hocam? Tekbirler açıktan getirilir mi?
Ya açıktan getirmesi şart değil ki, cemaat yokken niye getireceksin?
Tamam işte cemaat yok arkasında.
Şimdi şöyle kardeşim bak. Hocalarım da beni yanlışsam düzeltsinler. Ben şimdi namaza durdum. Sen de geldin, ya Ömer abim hoca dedin.
Cami'de ben tek başıma.
Bu, bu farzı kılıyor zannettin. Uydum imama dedin, Allahu Ekber dedin, durdun.
Şimdi benim sen farz kılmam, kıldığımı veya nafile kıldığımı bilmiyorsun, farz kıldığımı zannettin. Soru böyle herhalde.
Evet, evet.
Bu şekilde durulabilir. Yani birisi bir farz namazı kılarken kesin kıldığını biliyorsanız onun peşine uydum imama deyip durabilirsiniz yani. O da hemen otomatikmen imam görevini görür ve namazını kılar. Kıldırır. Ama o nafile kılıyorsa, peşinden gelen farz olarak durursa ne yapacak? Ne yapsın Sait Hoca böyle bir adam?
Tamamdır. Devam etsin.
Tamam. Devam edeceğim işte.
İmam dönüp arkaya ben nafile kılıyorum demeyecek mi o zaman selam verdikten sonra?
Yok yok, gerek yok.
He?
Gerek yok.
Ben nafileye niyet etmiştim derse ne olacak?
En iyisi, en iyisi şey yapalım. Uyduğumuz imamın namazını iyi takip edelim.
İyi takip edelim.
İyi takip edelim. Efendim, olay ki başka bir namazda kılıyor olabilir yani. Şey olarak durmayalım. Arkadaşlar e, yeter mi bu kadar yoksa daha devam edelim mi?
Yeter şey, hocam yeter.
Ne oldu ya, sıkıldın mı ya?
Acıktı herhalde hocam.
Yok, maruzatım vardı ondan.
Ha, maruzatım var.
Konu, konu başlığına bir hadis kaldı mı hocam?
Bitir, bitirmedik mi hadisi?
Bitti. Bitti mi? Tamam.
Bitti. Hadisi bitirdiğimizi zannediyorum.
Bitti. Konu bitti.
Gelecek şeyde imamlara namazın tamamını hafif kıldırmalarını bağlı. Gelecek hafta namazı hafif kıldırmak üzere.
Namazı kısa tutuyorsak
efendim, şimdi şimdi e, biz üstadımızdan bir Kur'an-ı Kerim dinleyelim. Kur'an-ı Kerim'le bağlayalım inşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi fatiris semavati vel ard. Ca'ilil melaiketi rusulen uli ecnihatin mesna ve thulâth ve rubâ'.
Allahu Ekber.
Yezidu fil halqi ma yeşâ. İnnallâhe alâ كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الغفور. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. صدق الله العظيم. الفاتحة.